Bu delilde, bu zatın tebliğ ettiği dinin bütün emir ve yasaklarına uymasından bahsedeceğiz. Tarihte birçok liderler gelmiş ve bu liderler birçok kural ve kanunlar ortaya koymuşlardır. Ancak bu liderlerin çoğunluğu koydukları kanunlara kendileri tabi olmamış ve yaşantılarıyla söylemleri arasında tam bir tezat sergilemişlerdir. Demek maharet, kurallar ve kanunlar koymak değildir. Asıl maharet, o kural ve kanunların her birine harfiyen tabi olmaktır. Tarihteki birçok lider bu konuda kötü birer örnek olmuş ve yaşantılarıyla söylemlerini adeta tekzip etmişlerdir. Halbuki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği dinin bütün hükümlerine herkesten ziyade itaat etmiştir. Dinin her bir emrine itaat eder, yasaklarından herkesten ziyade kaçınırdı. Şimdi size bunun bazı örneklerini verelim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceleri mübarek ayakları şişinceye kadar ibadet ederdi. Ben kendisine, ey Allah'ın Resulü, geçmişte işlenmiş ve gelecekte işlenmesi muhtemel bulunan günahlarını Allah Teala bağışladığı halde niçin bu kadar yoruluyorsunuz? Dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Buyurdu. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh diyor ki, bir gün Allah'ın Resulü ile beraber gece namazı kılmaya azmettim. Geceyi onunla geçirecek ve onun yaptığı ibadeti ben de yapacaktım. Namaza durdu, ben de durdum. Fakat bir türlü rükûa gitmiyordu. Bakara suresini bitirdi. Şimdi rükûa gider dedim. Fakat o devam etti. Sonra Ali İmran'ı, sonra da Nisa suresini okudu ve ardından rükûa vardı. Namaz esnasında o kadar yoruldum ki bir ara aklıma kötü düşünceler geldi. Onu dinleyenler arasında biri sordu. Ne düşünmüştün? İbn Mesud radıyallahu anh, namazı bozup onu namazıyla baş başa bırakmayı düşünmüştüm, dedi.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haftanın bir iki gününü mutlaka oruçlu geçirir, hatta bazen de o kadar uzun süre oruç tutardı ki sanki hiç iftar etmiyor zannedilirdi. Bazen de savm-ı visal yapardı. Yani hiç iftar etmeden iki gün üst üste oruç tutardı. Sahabe onun orucuna özenir ve onu taklit etmek isterlerdi. Ama bu çok zordu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim'de kendisine hitaben emredilen tüm emirleri yerine getirmede ve bütün nehilerden kaçınmada son derece titiz davranırdı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Allah'ın Resulüne bir gün şöyle sorar. Ya Resulallah, saçınızda ak görüyorum. Birdenbire ihtiyarladınız. Bir derdiniz mi var? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya şöyle cevap verir. Beni Hud, Vakıa ve Mürselat sureleri ihtiyarlattı. Mahzumoğulları kabilesine mensup soylu bir kadın hırsızlık yapmış ve suçu sabit olarak elinin kesilmesine karar verilmişti. Kadının kabilesinden olan bazı kişiler, kadının elinin kesilmemesi için Peygamberimize müracaat etmeye karar verirler. Ancak doğrudan ona bir şey söylemeye cesaret edemedikleri için Peygamberimizin çok sevdiği, oğlu gibi gördüğü Zeyd bin Sabit'in oğlu Üsame'yi araya koyarlar. Sevgilinin sevgilisi unvanına sahip olan Hazreti Üsame durumu Peygamberimize arz eder. Bu istek karşısında Peygamberimizin cevabı çok sert ve nettir. Sen kötülükleri önlemek üzere Allah'ın koymuş olduğu cezalardan bir cezanın affı hakkında mı benimle konuşuyorsun? Sizden önceki insanları helak eden ancak onların içlerinden şerefli ve soylu birisi hırsızlık ettiği zaman onu cezasız bırakmaları, içlerinden fakir ve zayıf biri hırsızlık edince de onun hakkında ceza uygulamalarıydı. Vallahi hırsızlığı sabit olan Mahzum kabilesinden Fatıma değil, kızım Fatıma bile olsa ayrım yapmaz ve cezasını verirdim.
Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem dinin hükümlerine bağlılığı hususunda ne kadar anlatsak azdır. Bu konuda özel bir kitap yazılabilir. Biz bu işin detayını siyer kitaplarına havale ediyor ve şunu soruyoruz. Bu zatın getirdiği dinin bütün emir ve yasaklarına son derece titiz bir şekilde tabi olması ve zerre miktar haddi aşmaması, onun peygamberliğinden başka ne ile izah edilebilir? Müşrikler ona davasından vazgeçmesi için her türlü imkanları sundular. Gel bize reis ol, istediğin kadınlar senin olsun. Ne kadar mal mülk istiyorsan verelim. Yeter ki dininden vazgeç dediler. Ama o bu tekliflere karşı bir elime güneşi, diğer elime ayı verseniz ben bu davadan yine de vazgeçmem dedi. Şimdi şunu bir düşünün. Eğer bu zat Allah'ın peygamberi olmasaydı ve amacı dünyayı ele geçirmek olsaydı bu teklifi kabul etmez miydi? Ama kabul etmedi ve ömrünün tamamını getirdiği dinin hükümlerini yaşamakla ve zahmetle geçirdi. Düşmanları bile bu zatın kemalini kabul edip doğruluğunu tasdik ediyorlardı. Tarihi bütün kaynaklar bu zatın getirdiği dinin bütün emirlerine herkesten ziyade itaatkar olduğunu bizlere nakletmektedir. Tamam, bu zatın dinin bütün emirlerine uyduğunu kabul ediyorsunuz. İyi de bu emirleri kendisinin uydurup sonra da onlara tabi olması mümkün değil midir diye bir soru sorabilirsiniz. Hayır, asla mümkün değildir. Zira dinin bu emirlerinde nefse ağır gelen birçok hükümler var. Her gün beş vakit namaz kılacaksın. Yılda bir ay oruç tutacaksın. Malının belli bir bölümünden zekat vereceksin. Böyle emirler yanında ayrıca nefsin hoşuna giden içki yasak, zina yasak, kumar yasak ve daha birçok şey yasak. Bir insan nefsi için ortaya çıkmışsa niçin nefsin istediği her şeyi kendine haram edip nefsin hoşlanmadığı her şeyi kendine farz telakki etsin? Yani hayatını niçin devamlı bir mücadeleyle geçirsin? Eğer bu zat haşa nefsi için ortaya çıkmış olsaydı, bu durumda getirmiş olduğu dinin bütün hükümleri nefsin arzuladığı şeylerle dolu olurdu.
Ama vaka bunun tam tersi. İşte bu durumda ispat eder ki bu zat kendi başına ve kendi nefsi için ortaya çıkmamıştır. O Allah'ın peygamberidir ve onun emir ve yasaklarına tabi olmaktadır. Ek olarak agnostik Yahudi olan araştırmacı Leslie Hazleton'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy geldiği andaki müthiş bir tespitini zikretmek istiyoruz. Bayan Leslie Hazleton şöyle diyordu: Hira Dağı'ndaki o gecede benim ilgimi olanlar değil, olmayanlar çekti. İşin özü o gece olmayan olaylarda. Mesela ne olmadı? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dağdan sevinçle mutlu mesut inmedi. Şehre ulaşınca yaşasın ben peygamber oldum demedi. Ya da şehre girerken ona ışık hüzmeleri eşlik etmedi. O akşam tam da her normal insanın vereceği tepkiyi verdi. Çok korktu, kafası karıştı. Kendini eve kapattı. Kimseyle konuşmadı. Hatta bu yaşadıklarını bir daha yaşamamayı umdu. Yani Hazleton'ın dikkat çektiği nokta şu: Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o gece mağarada ilk vahiy olgusunu tecrübe etti. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilk tepkilerine bakarsak ilk vahiy olayı kesinlikle uydurma değil. İşte hadiseye objektif olarak bakabilen agnostik bir Yahudinin tespitleri bunlar. Bir düşünün, davası uydurma olan birisi ilk vahyin korkusuyla kendini saklamaya mı çalışırdı? Yoksa ey ahali bana tabi olun ben peygamberim mi derdi? Elbette davası uydurma olan bir insan kendisini asla saklamaz, Hira Dağı'ndan inerken sevinç çığlıkları atarak ben peygamberim, bana tabi olun derdi. Ama böyle yapmadı. Zira o ilk defa yaşadığı bu olay ve vahyin ağırlığıyla kimseyle görüşmek istememişti. Evine geldiğinde karşılaştığı hadisenin azameti ve haşyeti karşısında adeta konuşamaz hale gelmişti. Kendisini merak içinde karşılayan vefakar zevcesi Hatice-i Kübra'ya sadece beni örtünüz, beni örtünüz diyebilmişti. Yani Bayan Hazleton'ın ifadesiyle her normal insanın vereceği tepkiyi vermişti. Onun sadece ilk inen vahiy karşısındaki tepkisine bakanlar bile ona inen vahyin tamamen gerçek ve asla yalan olmayacağını ifade etmekten kendilerini alamamıştır.